Herkese merhabalar. Bugün size Xenon Smart, yani firmamızın Smart Tag adlı ürününü tanıtacağım. Öncelikle kutusunu görelim. Gayet şık bir tasarımı var. Rafa asılır konumda parlak bir kutusu var ve sade bir tasarımı var. Hızlıca bahsedeyim. Smart Tag nedir? Smart Tag akıllı bir takip cihazıdır. Bu ürün sayesinde değerli eşyalarınızın her an konumunu görebilirsiniz. Örneğin bu ürünü çantanıza koyabilirsiniz. Çantanızı bir yerde unuttuğunuzda konumunu hemen görebileceksiniz. Hızlıca kutu içeriğinden bahsedeyim. Kutudan bir adet kullanım kılavuzu ve kendi küçük, etkisi büyük bir adet Smart Tag'imiz çıkıyor. Tag'imiz minik boyutlara sahip ve önünde bir tane küçük tuşu var. Şimdi hızlıca nasıl eşleştirebileceğimizi, yani ürün nasıl kurulur hızlıca bakalım. iPhone cihazlarının Bul uygulamasıyla çalışmakta. Nasıl kullanılır? Bahsedeyim. Ürünün üstünde bir tane tuş var. Tuşa bir kez bastığınızda ürün aktif olacaktır ve minik bir ses çıkaracaktır. Bastım ve sesi duydum. Ürün aktif hale geldi. Ürün Bluetooth sinyalleri ve NFC sinyalleri sayesinde çalışmakta. iPhone cihazımdan Bul uygulamasını açtım. Nesneler bölümüne gelip nesne ekle dedim. İki sekme var. Desteklenen diğer nesne sekmesini seçtim. Şu an arama yapıyor. iTag olarak buldu. Bağlan dedim. Nesneyi adlandır. Nesneyi eşyalarınıza göre adlandırabilirsiniz. Örneğin arabam ya da çantam diyebilirsiniz. Ben çantam diyorum. Çantam dedim, sürdür dedim ve bir emoji seçmemizi istedi. Hemen bir çanta emojisi koydum, sürdür dedim. Bu nesne Apple kimliğinize bağlandı. Bağlantısı bu kadar kolay. Sonra bana bu nesneye ait özellikleri neler yapabileceğimi gösteren bir ekran çıktı. Bitir dedim ve artık kullanabilirim. Menüsüne baktığımda burada ses çal butonu var. Ses çala bastığınızda taginiz alçaktan yükseğe doğru bir ses çıkaracaktır. Ve böylece kaybettiğiniz eşyanız yakınınızdaysa bu sesi duyarak eşyanıza ulaşabilirsiniz. Örneğin anahtarlarınızı düşürdünüz. Yakın bir yerde, koltukta bir yerde bulamadınız. Evin içinde ses çal dediğinizde taginiz anahtarınıza bağlıysa yerini bu sesten hemen bulabilirsiniz. Sonra yol tarifi al var. Örneğin çocuğunuzun çantasındaydı ve çocuğunuza gitmek istiyorsunuz. Yol tarifi al diyerek çocuğunuzun yanına gidebilirsiniz. Bildirimler var. Bulunduğunda bildir ya da unutulduğunda bildir.
Unutulduğunda bildirde eşyanızı bir yerde unuttuğunuzda ve ortamdan çıktığınızda sizin telefonunuza bir bildirim gelir. Çantanızı unuttunuz, değerli eşya unutuldu diye siz oraya ismini verdiğiniz eşyanın adıyla size bildirim gelir. Diğer bir sekmesi kayıp modu. Kayıp modunu etkinleştirdiğinizde örneğin anahtarınızı ya da çantanızı kaybettiniz ve bulamıyorsunuz. Kayıp modunu etkinleştirdiyseniz eğer yanından geçen bir iPhone'a şöyle bir bildirim gelecektir. Bu nesne kayıp, lütfen beni arayın. Etkinleştir. Tam olarak kurulumu ve kullanımı bu kadar basit. Eğer ürünü kaldırmak istersek yine bul uygulaması üzerinden nesnelere geldiğimizde değerli eşyanızın adını verdiğimiz örneğin çantam ekranınızda karşınızda olacaktır. Sola doğru kaydırıp sil diyerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Sil dediğinizde tag'den silindiğine dair yine küçük bir melodi çalacak. Nesne siliniyor. Ürünün kullanımı bu kadar kolay ve ürün gerçekten çok etkili. Değerli eşyalarınızda kullanabilirsiniz. Evcil hayvanlarınızın tasmasına takıp gittiği her yeri yine bul uygulamasından görebilirsiniz. Ve bu sayede değerli eşyanızın ve sevdiklerinizin yerini her zaman görebilirsiniz. Ürünün pilini değiştirmeye gelince Smart Tag'in pili bir yıl gitmekte. Hemen köşesinde küçük bir çentik var. Ürünü buradan bir kart yardımıyla açıp pilini hızlıca değiştirebilirsiniz. Pili sık sık değiştirmenize gerek kalmaz. Pilin ömrü neredeyse bir yıl size yetecektir. Yani Smart Tag'i kullanmak o kadar kolay ki artık değerli eşyalarınızı kaybetmek bir sorun olmayacak. İstediğiniz zaman bul uygulamasına girip hemen navigasyondan konumunu görebileceksiniz.